<coughs> Şimdi çok sorulan sorulardan bir tanesi AVAX Coin. AVAX ne olur? 50 dolar, 100 dolar, 500 dolar olur mu diyenler var. Çok acayip acayip cevaplar verenler var. Çok acayip acayip sorular soranlar da var. Gerçekten şey atmışım. Biraz gerçekçi AVAX'ın ne olabileceğini biraz konuşalım. Yani markette nereye kadar gider, nereden dönebilir? Gerçekten bir altcoin rallisi geldiği zaman, yani bu dediğimiz boğa döngüsü geldiği zaman, mega rally geldiği zaman AVAX ne olabilir? Biraz onu bir konuşalım. Şimdi AVAX'tan normalde teknikte yani bu yıl yaptığı diplerden bir tanesi 16 ve tekrardan 16-15 dolarlara kadar geri çekilmeler gördük. Ama ve lakin şu en son altcoin'lerde yaşanan düşüşle beraber AVAX'ta öyle çok büyük bir etkilenme olmadı diyebiliriz. Şimdi normalde bakın majör ve minör trendler vardır. Majör trendler uzun vadeli trendler, minör trendler kısa vadeli trendlerdir. Majör trendler kırılımı gerçekleştiği an her zaman bir trend kırılımı normalde gerçekleştiği an piyasanın döndüğünü her zaman konuşuyoruz. Şimdi AVAX'ta da paritesel olarak konuştuğumuzda birincisi bakın burada bir majör trendin içine girdiğini görüyoruz ve bu trend neredeyse şöyle bir 40 dolarlara kadar tekabül ediyor. Bu trendin kırılımı AVAX'ta ister istemez yani şu 40-45 dolar ve 55 dolar hedeflerini konuşabiliriz kısa vadede. Uzun vadede 40-45-50 dolarlar seviyesi gelir. Ondan sonra 60-65 seviyelerinde konuşabiliriz. Ama ve lakin şimdi bazıları diyor 300 dolar olur mu, 500 dolar olur mu veyahut da 1000 dolar bile olur mu diyenler var. Gerçekten bunlara anlam veremiyorum. Ben bu kadar yüksekte olacağını düşünmüyorum. Çünkü hani her paritenin kendi çabaladığı bir coin vardır. Ama AVAX tarafında o kadar düşünmediğimi söyleyebilirim. Şimdi uzun vadede dediğim gibi ilk önce şu 45 trendleri, 40 dolar trendini kırıp ondan sonra 45 ve 55'leri görebileceğimizi düşünüyorum. Yıl sonuna doğru zaten altcoin'lerdeki hareket de gelir. Peki yani ben alsam nereden alırım? Bakın arkadaşlar, sert bir geri çekilme olursa DCA mantığıyla giderim. DCA mantığının ne demek olduğunu YouTube'da diğer videolarıma bakarsanız öğrenirsiniz. Ama benim için yani 25'ler olsun, 21'ler olsun, hatta 16'lar olsun. Telegram'da deli gibi anlatmıştım o sıralar. 17'den alım yaptığım nokta vardı. Siz de profildeki linkten veya açıklamalardaki linkten kanalı takip edebilirsiniz. Yani şu an AVAX için genel güncel görüntü budur. Nereye gidebileceğini, nereden dönebileceğini ve nereye kadar yükselebileceğini umarım anlamışsınızdır. Bu bölgelere gelmediği sürece üstleri hedefleyemeyiz. Çünkü onlar biraz daha vade değiştirir ve biraz daha kendince piyasayı yontmuş olur. Onun için şimdi AVAX için genel güncel görüşlerim bunlardır. Tabi burada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.